Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için TRT1'in sevilen dizisi Yalı Çapkını'ndan yeni bölüm özel fotoğraflarını getirdim. Herkesin büyük bir heyecanla beklediği yeni bölüme son bir gün kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor ve tabii ben de yeni bölüm gelinceye dek yepyeni paylaşımları, oyuncularımızın günlük Instagram fotoğraflarını yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.